Eğer beraberce şimdi bütün dikkatinizi verebilirseniz size söz veriyorum ki buradakiler sizin için artık çalışmaya başlayacaklar. Ve yaşamın tamamında başarılı olabilmek için acaba bu başarılı insanlar neler yapıyorlar? Onlardan bizim bir farkımız var mı acaba? Onlar daha mı akıllılar? Onlar daha mı zekiler? Onların başka bir kabiliyetleri mi var? Başka bir yetenekleri mi var? Enteresan bir şey söyleyeyim size. Bütün tecrübem ve birikimimle. Hiçbir fark yok. Hiçbir fark yok arkadaşlar. Yani çok başarılı olanlarla az başarılı olanlar arasında yetenek, kabiliyet, hiçbir fark yok. Peki bu fark nereden geliyor? Enteresan bir şey var. Bir tanesi düşmanlarıyla çok iyi mücadele ediyor ve vazgeçmiyor. Bir tanesi düşmanlarına hemen yeniliyor. Peki düşman nerede acaba? Düşman nerede? Sizi engelleyen, başarınızı engelleyen, sizi istediğiniz noktaya götürmeyen o engeller nereden çıkıyor? Nerede o engeller? O engeller esasında dışarıda gibi gözüküyor. Eşiniz, anneniz, babanız, komşunuz, amcanız değil. Etrafta konuşanlar arkadaşlarınız değil. Parasızlık değil. İmkansızlık değil. Zihninizdeki düşünceden geliyor esasında. Yani insan esasında kendi engellerini kendisi yaratıyor. Eğer beraberce şimdi bütün dikkatinizi verebilirseniz size söz veriyorum ki buradakiler sizin için artık çalışmaya başlayacaklar. Engel olmayacaklar. Sizin için çalışan nöronlar var. Beynimizde trilyonlarca nöron var. Bizim için çalışıyorlar veyahut da bizi engelliyorlar, durduruyorlar. Acaba bir şeyin farkında mısınız ki? Eğer beyninizi iyi kullanabilirseniz, yani çalışanlarınızı, nöronlarınızı çok iyi kullanabilirseniz, o zaman acaba ne olur? Yüz binlerce, trilyonlarca nöronları çok iyi kullanırsanız acaba ne olur? Peki çok iyi kullanmazsanız, başkaları kullanmaya başlarsa, sizi devamlı etkilemeye başlarlarsa ne olur? Bakın enteresan bir şey söyleyeyim. O zaman size çok kısaca esasında bunu nasıl kullanabileceğinizi beraberce keşfedip bulalım arkadaşlar. Burası çok önemli. İnanılmaz derecede önemli. Beyin ve düşünce esasında müthiş bir yönlendirmeyle çalışıyor. Eğer beyninizi ve düşüncelerinizi ön yargılarınızla, geçmişteki bilgilerinizle götürürseniz mümkün değil. Eğer burayı çok iyi fark edebilirseniz şimdi önemli bir değişim olacak. Yaşamınızda, bütün hayatınızda ve kazancınızda. Rutin bir hayat beyin için nedir biliyor musunuz arkadaşlar?
Konfor alanıdır. Güven alanıdır esasında. Yani son derece güvenli bir alandır. Eğer bu alan bir yıl, iki yıl, üç yıl, beş yıl, on yıl yapılmaya başladıysa artık beyin der ki ben güvendeyim. Sabah kalkıyorum, işe gidiyorum, geri geliyorum, patrondan azar işitiyorum, az kazanıyorum, problemlerim var. Ama bütün yaşam esasında bilinen bir ortamda geçiyor demektir. Memnun olup olmamanız önemli değildir. Çünkü beyin en çok güven arar. Eğer güven içindeyse onun için tamamdır. Bir şeyin yanlış olduğunu biliyor olmanız bir şeyi değiştirmeyecek. Şu anda yapmış olduğunuz rutin çalışmaların da hayatınızı ve yaşamını değiştirmeyeceğinizi, kazançları değiştirmeyeceğini çok iyi biliyorsunuz. Daha iyi ve daha çok kazanmak istiyorsanız esasında rutinin dışına çıkmanız gerekir. Hayatınızda ve yaşamınızda. Doğru söyleyelim şimdi hep beraberce.